Ne okuyacaksın bize?
Yine e, son albümümden, son derken ilk albümüm.
Evet. Güzel, evet, fark etme.
<laughs> Sen, sen, sensizliğin yeri bomboş.
İlk ve son, sorun değil. Daha gençsin, daha çok.
Sensizliğin yeri bomboş. Etme gel gel gel. Gecem serhoş, günüm serhoş. Gitme gel gel gel. Hasretinle hasta oldum. Etme gel gel gel. Sen eyledin bu gönlüm hoş. Gitme gel gel gel. Sen eyledin bu gönlüm hoş.